Muğla'nın Milas ilçesinde ulusal öneme haiz sulak alanı olarak tescil edilen Tuzla Sulak Alanı'nda göçmen kuş yoğunluğu havadan görüntülendi. Yılın önemli bölümünde flamingoların şenlendirdiği Milas-Bodrum Karayolu Boğaziçi Mahallesi sınırlarındaki sulak alan, barındırdığı çok sayıda kuş ve balık türüyle ilgi görüyor. Avrupa ve Afrika arasındaki 4 önemli kuş yolundan ikisinin geçtiği Türkiye'de, göçmen kuşlar için önemli sulak alanlar arasında gösterilen Tuzla'ya gelmeye başlayan göçmen kuşlar, renkli görüntüler oluşturuyor. Sulak alan, flamingolar başta olmak üzere balıkçıl, turna, martı, tepeli pelikan, kaz ve ördekleri misafir ediyor. Çevresindeki zengin bitki örtüsüyle dikkati çeken alan, Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden Bodrum'a giden yerli ve yabancı turistlerin de uğrak yerleri arasında yer alıyor. Sulak alandaki göçmen kuşların yoğunluğu drone görüntülendi.